Gelmiş zaten.
İrfan Hocam sizi böyle alalım. E, Mesut Hoca geniş bir e, çerçeve çizdi. Şimdi biraz daha spesifik başlıklara e, geri dönelim istiyorum. Şimdi bugün enteresan bir saldırı oldu. Hizbullah bir kamikaze drone ile birlikte Hayfa'yı hedef aldı. Şimdi biz Hayfa adını aslında bundan yıllar önce yine İsrail-Lübnan arasındaki bir meselede nerede duyduk? iki bin yirmi yılında duyduk. İşte o liman patlamasının ardından yine Hizbullah tarafından yapılan açıklamalar vardı. İşte amonyum nitrat sizde de hedef olabilir. Hayfa limanındaki gemilere dikkat falan filan. Sonra o amonyum nitratları almışlar, taşımışlar ama Hayfalılar çok endişeli. Çünkü Hayfa'da sadece askeri tesisler yok, sadece limanlar yok, bir sürü kimyevi madde üreten fabrika, aynı zamanda e, işte e, petrol rafinerileri gibi pek çok e, sanayi e, oluşumunun da merkezi durumunda. Buradaki e, pek çok tehlikeli unsuru buradan uzaklaştırın demiş Hayfalılar. Yani özellikle kimyevi maddelerin tahliyesini yapın demişler Tel Aviv yönetimine. Ama Tel Aviv'in bir kulağından girmiş, öbür kulağından çıkmış. Şimdi Hizbullah diyor ki ben gelirim bir kamikaze drone ile birlikte Hayfa'da istediğim her yeri vurabilirim. Senin o, o çok muhteşem hava savunma sistemlerin benim dronumu göremez, yakalayamaz. Bir tedbir alman da artık bu saatten sonra mümkün değil. Bu nasıl bir mesajdır? Anlatır mısınız bize lütfen?
Banu Hanım, hocam da konuş. Şu anda yeni bir haber geldi. Şehit Haniye'nin yerine e, Yahya Sinvar şu anda seçildi.
Hocam,
Ve hedefindeydi İsrail'in.
evet evet bülten başında, yayınımızın başında konuştuk.
Evet. Bu evet.
Zaten son dakika notu olarak da vermiştik. Aha. Buyurun hocam.
Şimdi yani işte ne kadar geriden bugüne geleceğiz, belki onu daraltabiliriz, genişletebiliriz. Yani işte karşımızda e, dini referanslı, e, ezoterik hedefleri olan bir, bir yapı var.
Ben bir dakika müsaade edeceğim.
Bir e, Siyonist yapı var. Müslüman dünyadan örnek vermek gerekirse, hı hı. Yahudi dünyası içerisinde ekstremist bir grup, hı hı. E, Doğu Avrupa Yahudileri işte bin sekiz yüz doksan yedide Basel Kongresi'nde bir devlete gitmek için karar aldılar. ellinci yılda bu devleti kurdular. Devlet kurulduktan sonra, biraz geriye gidip bugüne geleceğim. Bu devlet kurulduktan sonra e, acaba elli yıl, e, yirmi beşinci yılı görecek miyiz? E, ondan kaygı duyuyorlardı. yirmi beşinci yıl geride kaldı. ellinci yıl geride kaldı doksan sekizde.
Geride kaldı.
Çok yakın bir zaman önce on dört Mayıs iki bin yirmi üçte İsrail'in yetmiş beşinci e, yıl dönümü kutlandı kuruluşunun. Şimdi ben kaygılıyım. Yani acaba İsrail bir yüzüncü E, kuruluş yıl dönümünü görecek mi? Yani e, on dört Mayıs iki bin kırk sekizde bu coğrafyada hı hı. İsrail diye bir devlet olacak mı? Hı hı. Çünkü bunu bilemiyoruz. Fakat gelişmeler İsrail'in oradaki varlığını tehlikeye atabilecek bir tarafa doğru gitti. Yani şu an itibariyle baktığımızda evet,
Böyle bir olasılık var mı? Yani Cümbür Cemaat Batı Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği bir koalisyonla birlikte İsrail'e gelip sınırlarında nöbet tutacak yani hocam.
bu ihtimal var ve bu ihtimal güçleniyor. Yani şöyle ifade etmek lazım. Ee, Şimdi e, İsrail e, kendisinin bir hedef olarak, bir ütopya olarak ortaya koyduğu sınırlara ulaşamayacak. Yani herkesin, her devletin hayali olabilir. Mesela Sırpların hayali Büyük Sırbistan kurmak. İşte Ermenistan'ın hayali Doğu Anadolu'yu da içine alacak şekilde, Dağlık Karabağ'ı da içine alacak şekilde. Oradaki fanatik Ermenilerin hayali Büyük Ermenistan. Yunanlılarınki uçuk bir şey. Efes, Milet, Aydın, İstanbul, Bizans'ın mirasçısı, eski Yunan'ın mirasçısı, böyle bir megali idea değil mi? Herkesin veya Ruslarınki tüm e, böyle e, e, dini bakımdan baktığımızda Ortodoksları tek çatı altında toplama, etnik bakımdan baktığımızda Slavları, değil mi? Panslavizm falan. Bu ütopyalar bizde de var. Mesela konuşuyoruz. Bir İslam Birliği kurulsun. E, tüm Türkler tek çatı altında toplansın. Mesela şu an itibariyle yedi tane devletimiz var, değil mi? Belki günün birinde Rusya'nın bugünkü toprakları birkaç parçaya ayrılırsa yeni Türk devletleri de ortaya çıkabilir. Bakın nasıl doksan birde Sovyetlerin dağılmasına Türkiye hazırlıksız yakalandı ve e, çok uzun bir uğraştan sonra vaziyeti toparlamaya çalıştı ise mesela bu ihtimali kimse konuşmuyor ama böyle bir şey de olabilir sürpriz bir şekilde. Yani bunların hepsi nedir? Ütopya. İşte burada da bir ütopya, yani Siyonistler bir ideoloji türetmişler. Yani ekstremist Yahudiler. Tanrı bize arzı mevudu, Nil'den Fırat'a kadar olan toprakları verdi. Bunun için çalışacağız ve harekete geçtiler. yüz yıl içinde bu devleti kuracağız diye karar aldılar bin sekiz yüz doksan yedide. ellinci yılda kurdular. E, ama e, yani ortaya koydukları pratik e, tabii ki e, kabul edilemez bir şey. Mesela İsrail'in e, bu tavrı tutumu, diğerlerine karşı şiddet uygulaması, e, uluslararası hukuka aykırı tavır tutum içerisinde olmasını bin dokuz yüz yetmiş altı yılında e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu bir kararla tespit etti. Mesela orada Siyonizmi ırkçılığın bir çeşidi olarak kabul eden genel kurul kararı var. Evet, bağlayıcı değil ama o tarihte bu tehlikenin ne olduğunu uluslararası toplum görmüş. En azından genel kurula katılan e, Oradaki ülkelerin büyükçe bir kısmı bu yönde oy e, kullanmışlar. Şimdi şu an itibariyle neredeyiz? Ben e, e, Aksa Tufanı'nın yedi Ekim iki bin yirmi üçün bir dönüm noktası olduğunu düşünüyorum. Yani İsrail bundan sonra biraz daha reel politiğe doğru gelirse, yani aklı selim hareket ederse pekala komşularıyla barış içerisinde yaşama şansı var.
Hocam ama burada bir savaş kabinesi var. O savaş kabinesinin içerisinde hakikaten çok böyle e, evlere şenlik tipler var. Aynı zamanda e, yani Netanyahu'nun da e, geldiği nokta ortada işte az önce hocam da anlattı işte Amalekliler diyor, Yeşaya kehanetleri diyor, onu diyor, bunu diyor.
Evet, ekstremist siyasi partiler var, bakanlar var. Var.
Adamlar e, çok e, hevesli ve inanmış, iman etmiş durumdalar yani bir gün büyük İsrail'i
İsrail, İsrail işte büyük bir
Değil mi hocam?
kuracaklarına.
şeriat devleti.
İbrahim anlaşmalarıyla beraber Amerika ve Batı'nın da bu düşüncesi var. Bu İsrail'i burada nasıl yaşatırız? Hele bu olaylardan sonra bu İsrail burada yaşayabilir mi?
Bence işte bir dönüm noktası olabilir. Birkaç tane dönüm noktası var. Bir tanesi mesela.
Yani kendilerini aydınlığın insanları olarak e, geri kalan bütün dünyayı da yani Hristiyanlar da dahil olmak üzere karanlığın insanları olarak tanımlayan bir e, topluluk bu.
Ama öyle bakıyorlar. Şimdi meşruiyet sağlamak, Batı'nın desteğini almak için öyle konuşuyor.
Siyonistlerden bahsediyorum, Yahudilerden değil.
Fakat e, Yahudilerin böyle diğer insanlara bakışına e, baktığımızda, değil mi? Diğer insanlara karşı böyle aşağılayıcı bir bakış açısı içerisindeler. Şimdi dönüm noktası olabilir yedi Ekim iki bin yirmi üç yahut da otuz bir Temmuz olabilir. Çünkü otuz bir Temmuz'da işte Hamas lideri İsmail Haniye e, bir suikastle Tahran'da e, katledildi. Şimdi neredeyiz? Yani böyle daha dar olarak baktığımızda fotoğrafa İran bir e, cevap verecek. Cevap verme yükümlülüğü altında hissediyor kendisini. Fakat bu cevabın boyutu, dozajı ne olacak? Burada bir e, belirsizlik var, bir bilinmezlik var. Ee, daha önceki e, bir, e, bir Nisan'da e, konsolosluğa yapılan saldırı, Şam'daki konsolosluğa yapılan saldırı e, İran'ı cevap verme mükellefiyetiyle karşı karşıya bırakmıştı. on üç gün bekledikten sonra, değil mi? bir Nisan'dan itibaren on üç Nisan'da iki hafta sonra
Hocam burada bir virgül koyalım mı? Bir sıcak bölgeye tekrar gidelim.
bir cevap verdi.
E, sınır hattına bir tekrar gidelim.
Evet.
E, Lübnan-İsrail sınır hattında Ata Gündüz Kurşun bizi bekliyor zaten.
Banu Hanım, şimdi tabii geçen hep on üç kullanıyoruz değil mi? on üç. Şu anda yedi gün oldu.
Hı hı.
yetmiş iki saat dediler Cuma'dan itibaren. Toprağa verildi Haniye. Hı hı. Şu anda yetmiş iki saatte bu gece doluyor yirmi dörtte. O zaman gördüğümüz şu var.
Ya Antony Blinken da yirmi dört ila kırk sekiz saat içerisinde İran misilleme yapacak dedi.
on üçte de olabilir bu olay. Tabii. Mesela bu akşam da, mesela değil mi bu akşam da böyle bir savaşı olmayacağına dair bilgiler geliyor.
Ama işte kırk sekiz saat doldu mu hocam?
Hı hı. Yarın İslam İşbirliği Teşkilatı Cidde'de çok önemli toplantı yapacak. Ve bu toplantıya da Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, Mısır Dışişleri Bakanı ve Katar Dışişleri Bakanı ile çok mekik diplomasi yaptı bugün. Masaya belki Türkiye yeni bir gündem de getirebilir. Ki burada Sayın Devlet Bahçeli farklı bir şekilde söyledi. Kudüs ittifakı yapalım diyor
Kudüs
Hocam,
bölgede.
Paktı. Kudüs.
Bülent Bey, bunu, bunu konuşalım birazdan ama sınırdaki sıcak gelişmeleri, sıcak notları tekrar e, dinleyelim Ata'dan.
Evet.
Ata, var mı bir hareketlilik? E, sanki e, son birkaç saattir sessiz gibi e, bölge, ha?
Hep böyle sessiz dediğimiz zaman bir şey oluyor Banu. Ee, sen o pası atarken ben arkadan bir patlama sesi duydum. Yayına gelmedi muhtemelen. Ee, onun öncesinde de hemen bir dakika önce de yine bir patlama. Biraz daha iç kesimlerde yaşanıyor ama e, ne zaman böyle bir böyle bir duruldu desek e, bir anda bir, bir şey patlayabiliyor. E, dün de yayın esnasında tam arkam hedef alınmıştı. E, İsrail, e, Hizbullah tarafından İsrail hedeflerine bir e, topçu atışı yapılmıştı. Hatta bir alev topu da yükselmişti. Şu an itibariyle sakin. E, bu arada az önce e, konuşuyordunuz, Hayfa'yı konuşuyordunuz. Ona bir ekleme yapmam gerekiyor. Çünkü Hasan Nasrallah'ın açıklamalarında bugün Hayfa'da vardı. Şöyle bir ifade kullandı. Üç buçuk dakikada oradaki fabrikalara erişme imkanına sahibiz dedi. Yani bu ne anlama geliyor? Üç buçuk dakika içerisinde oradaki, e, çünkü tesislerden bahsediyoruz. Önemli bir liman kenti, e, çok sayıda da tesis var, fabrika var. Fabrika ifadesini kullandı. Üç buçuk dakikada e, oraya gelebiliriz ifadesini de kullandı. Dolayısıyla Hayfa oldukça önemli. Yine e, az önce e, Mesut Hakkı Hocam anlattı, hani kim dur diyecek bunu diye.
Şimdi Ata, üç buçuk dakika vurgusu önemli.
E, benim de aklıma geldi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında.
Şimdi benim aklıma da e, şey geldi. E, Hayfa'ya e, Lübnan tarafından üç buçuk dakikada ulaşabilmeleri mümkün değilmiş gibi geliyor.
Evet, üç buçuk dakika dedi.
O zaman içeriden bir yerden mi kaldırıyorlar o e, kamikaze dronları e, diye e, sormak lazım gibi.
Yani
Ne dersin? Sınıra bir hayli uzak değil mi Hayfa?
bir
Yani üç, en azından üç buçuk dakikalık bir mesafe değil.
yani bilemiyorum. Evet evet. Yani belki o dronların uçurma mesafesi olarak e, yani dronların yetişme hızı üç buçuk dakika ama böyle bir ifade kullandı. E, siz konuşurken aklıma geldi o da Hasan Nasrallah'ın o konuşma başlıklarından. Üç buçuk dakikada oradaki fabrikalarınıza ulaşırız dedi. Yani vururuz dedi. E, hani bu savaşı kim durduracak? E, Mesut Hakkı Hocam onu söylüyordu herhalde. İşte İslam İşbirliği Teşkilatı sessiz, e, Arap dünyası sessiz, e, Birleşmiş Milletler sessiz. E, sanırız, e, sanırım e, bir herhalde Kral Faysal gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılını hatırlatmak istiyorum ben. Bir petrol ambargosu koymuştu. Filistin'in de hamisiydi, savunucusuydu Kral Faysal, Suud Kralı. E, Petrol ambargosunun ardından o ambargo silahtan da daha, et, daha etkili olmuştu. Bölge için en azından, Batılı ülkeler için, ama o da e, bunun bedelini canıyla ödedi. Üvey kardeşinin oğlu tarafından öldürüldü. E, Saddam Hüseyin örneği ortada, Kaddafi örneği ortada. Yani ne zaman bu Filistin e, sorununu gündeme getiren birisi olsa, savunan birisi olsa e, ne yazık ki bir şekilde hedef alındı, katledildi.
Şimdi artık yavaş yavaş Heronların sesini de duymaya başlamış olmanız e, gerekiyor değil mi Ata? Var mı bir hareketlilik,
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Banu
bir Heron
Evet, evet.
Hanım bir şey sorabilir miyim?
hareketliliği? Tabii tabii.
Var var heron, heronlar özellikle gece saatlerinde e, heronların yoğun bir şekilde uçtuğunu e, duyabiliyoruz. Göremiyoruz ama duyuyoruz.
Hızlıca Bülent Bey'in sorusunu alacağım.
Fakat enteresandır, bir savaş uçağı hareketliliği bugün hiç duymadık.
Yok. Bülent Bey'in sorusunu alacağım.
Tabii ki.
Hızlıca cevap rica ediyorum Ata senden de çünkü araya gideceğiz.
Ata Gündüz, şimdi üç günden beri Ankara'da özellikle ben NATO, emekli NATO komutanlarıyla sık sık konuşuyorum.
Tabii.
Özellikle de İran'ı dikkatle bakan, İran'ı inceleyen bazı NATO komutanlarımız var. Onların söylediği bir konu var ki ona doğru gittiğini zannediyorum. Biraz önce sen söyledin. Nasrallah Hayfa'dan bahsetti. Deniyor ki İran üç H, üç H'ler Hizbullah, Husiler ve Haşdi Şabi. Bu üç H'yi bölge bölge dağıttı. Bana Tel Aviv'i bırakın. Nasrallah hı hı. Hayfa'ya baksın. Hı hı. Husiler Babül Mendeb ve o bölgeyle ilgili gelişmeleri takip etsin. Yani yoğunluğu oraya versin. Haşdi Şabi de Golan Tepeleriyle bağlantılı, Irak içindeki Amerikan üsleriyle bağlantılı bazı hareketler içinde olabilir.
Bülent Bey, burada bir virgül koyalım, bir araya gitmemiz gerekiyor.
Evet.
Yeni saate başlarken hem sorunuzu hem de cevabını alacağız.
Peki.
İzleyicilerimize de paylaşacağız.
Bunu soracağım size.
Peki değerli izleyiciler, kısa bir aramız var. Aranın ardından saat başında yine buradayız.